Sağ ol ablacığım, hayırlı günler. Ben, e, Dilara bu işte Allah razı olsun, yani uzun zamandır bu işi yapıyor. Elverişli olup ticareti daha güzel bir şekillere, güzel bir yerlere getirebilir. Yani ben inanıyorum. Ee, sen ne düşünüyorsun? Artık yorulduk. Bu iş bu kadar da olmaz yani, anlıyorum. Biz hep söylüyoruz. Bu gençlik ileriye gidiyor. A V M'ye gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Yazık ya. Mahalle esnaflarından alışveriş yapsın.
Marşa basabilir miyiz? Bir dakika. Hafif gaz verelim. Tamam, araba çalışabilir. Arabanın işi tamam. Ben Dilara Bostan, on sekiz yaşındayım. üç senedir babamın sorumlusu olduğu dükkanın başında duruyorum. Akü ustası oldum. Daha diyemeyiz çünkü önümde daha uzun yıllar var. Babam otuz yıldır yaklaşık bu işi yapıyor. Benim de bir on yılım daha var diye düşünüyorum. Okulu bıraktım, mezuna kaldım. Babamın yanında kalmak istedim. Anahtara, aküye merakım var. Bunu burada giderebilmek istiyorum. üç yıldır yaklaşık buradayım. Babam işlerini bana emanet etti. Babamın emanetine sahip çıkmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarınca. İşimi severek yapıyorum. Her gün sabah saat sekizde dükkanımın başındayım, akşam sekize kadar. İnsanlara verimli, iyi yaklaşmaya çalışıyorum. Onlar da sağ olsunlar bana öyle geliyorlar. Şaşırıyorlar tabii kadın gördükleri için ama sonradan alışıyorlar. İşimi severek yaptığımı gördüklerinde mutlu oluyorlar onlar da benim gibi. Bu bölgenin tek kadın akü ustasıyım. Benden başka yok ama olsunlar isterim. Çünkü herkesin yapabileceği bir meslek. Yani herkese tavsiye ediyorum. Ömrüm yettiğince de bu yolda yürümek istiyorum babamla birlikte. Hedef, babam uğraşmış, didinmiş, çalışmış, buralara kadar getirmiş bu işi. Ona layık olabilmek, işleri daha yükseğe çıkarabilmek.